Herkese merhaba. Bir videoyla daha karşınızdayım. Yanımda bugün Burak var.
Merhaba.
Daha önce birlikte dalgona kahve denemiştik. Şimdi bu sefer de size bize ait bir tarifle geleceğiz. Milkshake yapacağız. Milkshake de nasıl bize <laughs> ait oluyorsa.
Tarif bize özel canım. Yani
Yani bize özel. Biz bulduk. Bizim.
bizim.
Başlıyoruz.
Malzemelerle başlayalım istersen.
Olur.
Dondurmamız var. Biz bugün iki renkli dondurma kullanıyoruz.
Hem kakao.
Yani kakao, vanilyalı. Onun dışında üçü bir arada kahvemiz var. Bu fındık aromalı. Tabii aromasını değiştirebilirsiniz. Aromasız kullanabilirsiniz. Hiç kullanmayabilirsiniz. Burada önemli olan bunun içinde şeker var. Ekstra içeceğimize şeker kullanmak zorunda değiliz. Ama bunu kullanmazsanız ya da işte hiç şekersiz bir şey kullanırsanız birazcık şeker eklemek gerekebiliyor. Bir de toz sıcak çikolatamız var. Bu da yani bunu koysanız da koymasanız da mutlaka şeker atın. Tadını deneyin. Biz iki kişilik yapacağız. Yani burada about sayıyı arttırıp hani çoğaltabilirsiniz de ya da işte oranını siz ayarlayabilirsiniz.
Kaç kişiye uyarlayacaksanız ona göre artırın.
Aynen. Şimdi dondurmayla başlayalım istersen.
Evet, dondurmayla başlıyoruz.
Dondurmayı atalım.
İki top, yani ikişer top dondurma kullanacağız. Birer top vanilyalı, birer top da kakaolu dondurma kullanacağız. Dondurmanın da yarısını yemişiz <laughs> video çekene kadar.
Nasıl?
Dım dım alamadım. Bir.
Bir. Yani dondurma tercihiniz de değişebilir. İsterseniz hani farklı tatlarda dondurmalar da kullanabilirsiniz.
Şimdi kakaolulara geçiyoruz. Yani çilekli dondurma kullanabilirsiniz. Antep fıstıklı dondurma.
Evet.
Yani ne seviyorsanız onu kullanın. Biz daha böyle sade, daha doğal takıldık dondurmalarda.
Elinizi korkak alıştırmayın.
İstediğinizi seçin.
Bol atın.
Dondurmayla güzel oluyor.
Evet.
Bir malzememizi unutmuşuz getirmeyi.
Hangi malzeme?
Buz.
Aa, buzu unuttuk. Evet.
O zaman biz buzları getirelim. Dondurmamız gitti, buzlarımız geldi. Kişi başı dörder de buz kullanacağız içine.
Yani buz kalıplarımız küçük. Büyük buz kalıplarınız olursa daha az kullanın. Buz burada bu içeceğimizin köpürmesini sağlıyor.
Yani buz koymazsak ne olur demeyin, buz kullanın. Hani bir tane de atsanız, iki tane de atsanız mutlaka buz olsun içinde.
Evet. Buz köpürtecek.
Hani köpürmesine o yardımcı olacak. Buzları ekliyoruz.
Evet.
Şimdi geldik süte. 2 bardak sütümüz var.
Kişi başı birer bardak kullanıyoruz. Yani bunları bu büyüklükte bir bardağın içine alacağız ama az önce söylediğimiz gibi buzlar sayesinde içeceğimiz köpürecek. O yüzden çok fazla süt koymayın. Hani bu az görünmesin gözünüze. Bayağı çoğalacak o süt. Zaten dondurma da var içinde bir sürü.
Bu bardaklar sanırım bir kutu küçük süte denk geliyor.
Ve 200 milime denk geliyorlar.
Evet. Veya bunun yerine mesela aroma olarak muzlu süt kullanabilirsiniz. Kutu hazır sütlerden. Çilekli süt kullanabilirsiniz. Direkt çikolatalı süt kullanabilirsiniz. Burada ne? Damak zevkinize göre istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz.
Sen tahinli süt seversin aslında.
Tahinli sütler bir ara vardı. Artık görünmüyor. Şimdi tozlarımızı ekleyebiliriz. Özlemciğim onları da sen keser eklersen.
<laughs> Peki.
Evet. Bir. İçine atabiliriz. İkinci paketimiz.
2. Evet.
Toz çikolatamız.
<clears throat> Son olarak da çikolata, sıcak çikolata içine ekledik.
Toz sıcak çikolata.
Bütün malzemelerimiz hazır ve çırpılmayı bekliyor.
Basit bir tarif. Hemen
Basit ama çok lezzetli. Sıcak yaz günlerinin vazgeçilmezi.
önemli olan buz kıracağınızın olması.
Evet, kesinlikle buz kıracaklı bir miksere ihtiyacınız var. Yardım edeyim mi? Biraz daha çevir.
Yok, oturtur. Oldu.
Oldu. Buz kıracaklı mikseriniz yoksa bunu yapamazsınız.
Bunu alalım biraz.
Çünkü normal mikserlerin içinde bu bıçaklarına zarar veriyor buzlar. O yüzden mikserinizin buz kırıcı özelliğinin olması gerekiyor. <laughs> Reklam vermeyelim.
Başlıyoruz. Alalım bunu şimdi bu tarafa.
Tamam. <laughs> Süt elimde kaldı az önce.
Şimdi milkshake'imiz hazır.
3 dakika kadar çırptık zaten yeterli oluyor. Bütün buzlar kırılıyor. Şu şöyle bir koyu kıvama sahip milkshake'lerimiz şu anda. Yani çok sıvı bir içecek formunda değil.
Şimdi bardağı dökerken göreceksiniz zaten.
Daha böyle katı bir içecek formu. <laughs> Pipetleri alsam mıydık? Bana da çıkacak değil mi?
Evet, gördüğünüz gibi milkshake'lerimiz hazır. Böyle yoğun, koyu kıvamlı bir milkshake elde ettik. Aynı Burger King'in milkshake'lerine benziyor bu kıvamıyla. Görüntü olarak.
Yaz geliyor. Güzel bir alternatif içecek. Dediğim gibi isterseniz içine meyve parçacıkları atın, meyveli süt kullanın, farklı dondurma türleri kullanın.
Hani aromalar katabilirsiniz sonradan. Hani sıvı aromalar kullanabilirsiniz. Üzerini krem şantiyle süsleyebilirsiniz. O da güzel oluyor. Çikolatalı sos dökebilirsiniz içine. Desen olsun, şekil olsun diye bardağınıza süsleyebilirsiniz.
Bardağınıza, evet.
Biz bugün birazcık sadece tadını göstermek amaçlı sade bir çalışma yaptık. İstediğiniz gibi süslemek size kalmış. Şimdi,
Siz de deneyin. Yorumlarda bize ulaşın.
evet, deneyip yorum atarsanız çok sevinirim. Yani yorumlarda buluşalım. Deneyin mutlaka. Güzel, serin bir tarif. Hoşunuza gideceğine eminim. Beğenip yorum yapın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. De içecekleri <laughs> deneyelim önce.
İçecekleri deneyelim bence de.
Evet, içecekleri deneyelim.
Afiyet olsun.
Güzel, soğuk, yoğun, yoğun, böyle yoğun yoğun çikolata, yoğun yoğun kahve tadı var.
Yoğun olmuş. Evet.
Dondurması da sütü de çok yoğun, çok lezzetli.
Evet, çok güzel olmuş. Genelde ben biraz daha böyle duru severim ama bayağı bir yoğun olmuş. Yani isterseniz süt oranını biraz arttırabilirsiniz. Biraz daha sıvı hale getirmek için. Yani 1,5 bardak süt kullanabilirsiniz.
O zaman daha böyle sıvı bir hale gelecektir.
Hı hı.
Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yorum atarsanız sevinirim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bay bay.